AK Partili Özcan belgeleri ortaya çıkardı. İşte Yavaş'ın EYT'lilere eziyeti. 31 Mart yerel seçimlerinden önce hiçbir işçinin ekmeğiyle oynanmayacağına dair söz veren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, göreve geldiği ilk günden itibaren binlerce işçiye mobbing ve baskı uygulayarak ya ekmeklerinden etti ya da zorla sendika değişikliği yaptırdı. 4 yıldır ABB'nin başında olan Yavaş, kendi döneminden önce giren personelin de hakkını gasp ettiğini, AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan belgeleri ile ortaya çıkardı. İşte haberin detayları. 31 Mart yerel seçimlerinden önce hiçbir işçinin ekmeği ile oynanmayacağına söz veren, her işçi benim ailemin bir parçasıdır, diyerek işçilere şirin görünmeye çalışan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, göreve geldiği ilk günden itibaren binlerce işçiye mobbing ve baskı uygulayarak ya ekmeklerinden etti ya da zorla sendika değişikliği yaptırdı. 4 yıldır ABB'nin başında olan Yavaş, kendi döneminden önce giren personelin de hakkını gasp ettiğini, AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan belgeleri ile ortaya çıkardı. Özcan'dan, EYT'li işçilerin tazminatlarını hala ödemeyen Yavaş'a tepki. Özcan, Cumhurbaşkanımız işçilerin hakkını verdi, sen neyi bekliyorsun? Ankaralı perişan oldu yetmedi işçisini de perişan ediyor, dedi. ABB'nin başına gelmeden önce, EYT'yi ben çözeceğim, diyerek seçim mesajları veren Yavaş'ın, EYT'den dolayı emeklilik hakkı kazanan Büyükşehir Belediyesi'nde 500'e yakın çalışanın hakkını aylardır vermediği ortaya çıktı. Başkan Erdoğan'ın 25 yıllık EYT sorununu çözmesiyle milyonlarca mağdur emeklilik hakkı kazanırken, ABB'nin başına gelmeden önce, EYT'yi ben çözeceğim, diyerek mağdurlara söz veren Yavaş'ın, EYT'den dolayı emeklilik hakkı kazanan 500'e yakın çalışanın hakkını aylardır vermediği ortaya çıktı. 4857 sayılı kanunun 32. ve 112. maddelere göre emeklilik hakkı kazandığı ay içerisinde emeklilik haklarının ödeneceği belirtilmesine rağmen aylardır kıdem tazminatlarını alamayan işçilerin Yavaş'ı CİMER'e şikayet ettiği ortaya çıktı. AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan, dünya pandemiden dolayı, Rusya ve Ukrayna savaşından dolayı büyük bir kriz içerisindeyken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, EYT'lilerin 25 yıllık sorununu çözüp her şeye rağmen maaşlarını, ikramiyelerini verirken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, emeklilik hakkını kazanan kardeşlerimizin EYT maaşlarını almaya başlamalarına rağmen aylardır hakkını vermiyor.
Üstelik kanunlar açıkça emeklilik hakkı kazanan bir kişinin bir ay içerisinde kıdem tazminatı ödenmeli demesine rağmen buna karşı geliyor. Hak, hukuk, adalet diyorlar, işçinin hakkını teslim etmiyorlar, dedi. Çalışan bütün işçiler benim ailemin bir parçasıdır, diyerek vatandaşların gözünü boyamaya çalışan Yavaş, mazbatasını aldığı günden beri işçiye yapmadığını bırakmadı. Kendi döneminden önce çalışan personele her türlü mobbing, baskı zulmü yapan Yavaş, şimdi de EYT'den emeklilik hakkı kazanan ve devlet tarafından emekli maaşları bile verilen işçilerin kıdem tazminatlarını ödemedi. Emeklilik hakkı kazanan ve EYT maaşlarını bile alan işçilerin kıdem tazminatı alamadıklarını AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan belgeleri ile ortaya çıkardı. Özcan, EYT'den emeklilik hakkı kazanan, emeklilik maaşlarını bile alan ABB çalışanlarının kıdem tazminatı alamadıklarını belgelerle ortaya çıkararak tepki gösterdi.